Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sen Çal Kapımı otuz yedinci bölümünde neler olacak? Selin gerçekten hamile mi? Serkan ve Eda aşkı başlamadan bitiyor mu? Serkan, Selin ve Deniz'in öpüştükleri anındaki fotoğrafları görecek mi? Hepsi ve daha fazlası az sonra videomuzda. Videomuza geçmeden önce Sen Çal Kapımı dizimize destek olmak isteyenler kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Selin belası defolsun artık diyenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz görelim. Evet arkadaşlar, dizimizin son bölümünde Deniz daha fazla kaçamadı ve uzun uğraşlardan sonucunda yakalanıp imza imzanı atmak zorunda kaldı. Tam Deniz'den kurtulduk, Eda ve Serkan aşkı yeniden başlayacak derken şimdi de Selin'in hamileliği Eda ve Serkan aşkını ayırdı. Peki yeni bölümde neler olacak arkadaşlar? Selin gerçekten hamile mi yoksa e, rol mu yapıyor? Bilmiyoruz arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videomu beğenip sona kadar izlemişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.